Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dalgona kahve yapacağız. Malzemelere geçelim. 2 yemek kaşığı granül kahve, 1 yemek kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı su, 1 su bardağı sıcak süt. Şimdi yapılışına geçelim. Şimdi mikserimiz olmadığı için ya da başka bir çırpıcı olmadığı için şu şekilde kavanozda göstermek istiyorum. Granül kahveyi, şekeri ve suyu bir kavanoza koyuyorum. Kapağını kapatıp şu şekilde kıvam alana kadar karıştıracağız. Evet, şu şekilde çalkalama işlemimiz gerçekleşti, bitti. Açıyoruz kapağını ve şuraya alacağım. Görmeniz için kıvamını. Şu şekilde. Kıvamı mükemmel oldu. Şimdi sütü de aynı şekilde. Şimdi bir bardak sıcak sütümüzü kavanoza alıyorum ve bunu mikser yardımıyla köpürtene kadar çırpacağım. Şu şekilde çırptık. Yine dediğim gibi eğer mikseriniz yoksa bunu kavanozda da çalkalayarak köpürtebilirsiniz. Şu şekilde sütümüzü koyuyorum. Daha fazla köpüklü seviyorsanız biraz daha bu işlemi sürdürebilirsiniz. Sütümüzü koyduktan sonra içerisine granül kahveyle su ve şeker karışımını ilave ediyoruz. Şu şekilde. Ve hazır. Şöyle göstermek istiyorum. Ve kahvemiz hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız.